Selam arkadaşlar. Bugün bugün Varus oynuyoruz abi. Legolas'ın dan yemişi e, kostüm çok şekilli bu arada. Şimdi ilk olarak E açtık. Dünkü Sivir videosunu hatırlayanlar varsa onun da dan yemişi gibi bir şey. Skill'lerim niye böyle benim? Hemen düzeltiyorum. Açık kalmış. Gerçekten Sivir gibi güçlenebilen karakter. Aynı itemleri aynı şeye kasıyoruz. Bakın üç tane pot aldım. Bir tane domates biber neydi o? Bir tane uzun kılıç çektik. Adamı kesemedik. Bunun sportu nerede be? Yumut sport nerede acaba? Hop, sen mükemmel bir taşsın. Nasıl yaptın lan onu? Helal olsun lan. Kill bende kalmadı ama olsun moruk. Şimdi aynı şekilde ürünleri bu şekilde buradan girebilirsiniz. Şu tarafta şu şekilde olacak. Ee, onun dışında base attığımızda zımbırtıyı alacağız. Gözyaşını alacağız. Sonra Draktar. Ananı satayım ya. Yumi de geldi. Sonra Draktar, sonra Yomu derken sonra gözyaşındaki itemi bitireceğiz. Gerçekten Sivir gibi hasar olan bir çar oluyor. Şimdi şunu alalım önce, parayı da hazır biriktirmişiz, mükemmel. Skill'lerinden bahsedeyim. Biler Q atarken yüzde yirmi yavaşlıyorsunuz. Sonra adamı anasının nikahına kadar giden bir skill atıyorsunuz. W'ye basarsanız Q'dan önce W aktif pasifle çalışan bir tek. Basıp Q'nun vuruşunu güçlendirebiliyorsunuz. Yani Q atmadan önce W'ye basıp atarsanız anladınız siz işte. Garen'in kılıcı gibi yanarak atıyor. Anladın. Legolas'ın o şey gibi. Ee, pasifimiz rakibi katlettiğimizde saldırı hızı kazanıyoruz okuduğunuz gibi. Onun dışında bunun W'nun normal pasifi de var. Hasar veriyor adama. Ha ha ha. Gördün. Gördün. O etrafındaki işte ekstra hasar demek. En fazla üç kadar kadar birikiyor. Yük muhabbeti de bu. E'miz adamları yavaşlatıyor moruk. Çok olmasa da belli bir seviye. Sen içine mi gireceksin? Lan tam araya attım yol koşu yoluna da yersen. <laughs> Bakın W'ye bastım. Q'yu atıyorum. Tak. Ananı satayım. Arkadakini yardık. Tamam. Tamam, flash'ını aldık. Tutsaydı yalan olurlardı ha. Bak hala zorluyorlar ya. Kanka düz vura vura keser. Şu büyük milyonu bu sefer kaçırmak istemiyorum. Şimdi ben E atarsam Lux da Q atar. Hop tamam, o da yavaşlattı. Ben de yavaşlattım. O Q'yu da kaçırma bir birader ya. Daha ne kadar yavaşlamaları lazım adamlara senin için. Dur gelemedi dedi. Dur gelemedi adam dümdüz kaçıyor zaten. Bırak ya. Bak Q böyle atılır. Hop W'da bastık, vuruyoruz. Hop Yuumi fark etti, nasıl çıktı içinden kaçıyor. Kule altı yapalım. Manan yok. Ha nasıl olacak o iş? Manan yok. Tamam bırak ya. Aa Talon gelirse olur aslında. Lan oğlum dalga mı geçiyorsun? Sen beni mi öldüreceksin? Ha yemledik lan, geldi lan. Vallahi seni öldürmeye geldi. Tutuştur bana, tutuştur atacakmış sana. Ay senin yapacağın işe sokayım Lux. Tamam şunları da alayım. Şuradan da plate'i alayım. Dönelim baba. Tamam. Bunun da abi Q'su yüzde elli yüzde altmış can alabiliyor bir yerden sonra. Ürünü tanıtayım. Ürün bu arada Bir kere vurduğunuz zaman defaya kadar yani üç saldırınız yüzde yüz on hızlı vuruyor. Onun dışında şu an koridora gidene kadar videoyu beğenirseniz, kanala abone olursanız sevinirim. yüz bin olacağız, az kaldı, rica ediyorum. Bir kontrol etsen yeterli olacaktır benim için. Ha bak, E skill'inin bilmediğim bir pasifi varmış. yüzde kırk ağır yara uyguluyormuş. Beyler bu ne demek? Morello Monicon'da biliyorsunuz ya da Cellat'ta adamların şifa ya da işte can doldurmasını engelleyen bir zımbırt. Yani yüzde kırkını engelliyor ve bu özellikte olduğunu ben bilmiyordum açıkçası. O zaman süper baba. Q'yu çektikten sonra W'ye basamıyorsunuz bu arada. Onu da az önce keşfettim. <laughs> Yani can dolduran mesela Katarina çok fazla can çalıyor ya fight ortasında. Bir tane E attım mı adama can çalmasını kesiyoruz. W'ye bastım, hop Q'yu attım yakından. Bak patlatmıyor ya adam, şimdi patlat adam ya. Ben de bunu yavaşlatayım. Bu da can dolduramayacak şimdi kendine. Oğlum çok temiz, gördün mü? Gerçekten hasarımız fazla. Gel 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 dolaşalım dur. Bakıyorum bir de midden bir cacık çıkmaz, tamam. Bir de eş almış, kaçamayacak biçer, çok fazla slow'umuz var. Adamları yorarız. Şimdi ultimiz var beyler, bakın mesafesi anasının nikahına kadar gidiyor. Ve üç saniye iki saniye adamlar içinde kalırsa arkadakilere de sekiyor. Yani sürekli tüm takımı bile bu şekilde sersemletip atabilirsiniz. Bakın şimdi. O neydi ya? Oğlum hep bu, o bana pinglemese var ya atmayacağım, biliyor musun? Gördün mü hasarı? W'ye basmadan attım bir de. Sırf bana pingledi diye at. Ben heyecan yapıyorum. Baba hareketlere baba. Baba baba. Baba. Q skillim yok ki. Q skillim gelse öldü beyler. Bakın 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 öldü bak. Ay! Canı biri var ya, ejderi mi çaldı Talon? Yumi'den Yumi'den ejder mi çaldı Yumi? Talon. Nasıl lan? Nasıl başardın oğlum? Vallahi helal olsun. Aa bir şey geldi. Sana mı geldi? Cellat mı geldi? Şifam var, oyna. En fazla içine girer. Çıkışı olmaz kanka. Hop tamam, pasife patladı, öldü. Aha bu duruyor hala burada. Göstermiyorum kendime bir saniye. Şimdi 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 koş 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 koş. Oğlum sen. Zınk. Bak ikimiz de hop bende. Güzel devam, tam gaz devam. Ve Draktharr'ımız bitti. Şimdi yoğumuyu alıyoruz. Devam. Daha bir şey yapmadık oğlum. Daha dur, yeni başlıyoruz. Hop W'ye bastım. Koridora itiyorum. Tak. Oğlum aha geldi. Geldi. Yumi sıkıldı herhalde, mide geçti. Mide geliyorum. Geliyorum oğlum, dayan. Legolas geliyor. Yumi'ye attım mı şunu? Ay çok temiz kestik. Kes oğlum onu. Kes oğlum, vur bir şeyler vur. Lan düz de vurduk, iyi vurduk da. Olmadı be. Kayn gelmese belki bir tık daha devam edebilirdim. Ay süpersin. Hadi vur. Lan oğlum yapsana bir şekil, sen nasıl büyümüş. Hop. Bende tertemiz. Öteki kaçtı herhalde, ona yapacak bir şey yok. Ben dönüyorum bir dakika, ayakkabı alacağım. Ayakkabı tabii ki bunu alıyorsunuz beyler. Niye? yüzde yirmi yetenek hızı veriyor. Anladın? Ha niye? Q skillini atmak için. Yemişim saldırı hızını. Devam, yoğmuyor buradan. Tamam bunları dağıtmışız beyler. Katarina'nın içinde artık. Şimdi gelsene kankam. Ultim var gerçi, halledebilirim. Orada bir totem geldi. Gördüm gördüm gördüm. Önce bu, önce bu. Aha çıktı Yumi'nin içinden. İçinden Yumi çıktı.
Aha tuttum lan, havada tuttum lan ha. Oha. Hasar bak, gördün mü? Ultinin içinde kaldığı için Katarina Yuumi'yi attım ama öldürdüğüm için hemen ona da geçti. Öldürmesem bile geçiyor beyler belli bir süre sonra. Böyle için, içinde iki saniye kalsın direkt bağlanıyor ama kanka onu da gördüm, onu da yok edelim. Aha. W'ye bastım, Q atıyorum. Tak, yardım beyler. Legolas, yemin ederim tam Legolas. Düz vuruşum da çok vuruyor. Traktardan dolayı ilk vuruşum. Ondan sonraki zaten W'nun pasifinden dolayı çok vuruyor. Bir E atsam oraya şimdi knockout o adam. Bay bay. Abi cana bak. Bir şey mi geliyor? Ne oldu ki? Görmeden atacağım. O adam bak kaçtığımı sanacak ama dur. Bunların hepsi taktik. Burada. Nerede? Lan Allah kahretsin lan oğlum, bir bana ölmedin gittin onu öldün ya. Şuradan üzüm yiyip tekrardan bir de gideceğim. Bir dakika. Hop. Allah, o pasifin etrafından çıkayım. Ay süper öldürdük. Vur babam vur. Tamam o da ben tutuştur atıyor, çıldırırsın moruk ya. Bu kadar mı seviyorsunuz skill'i be? Al. Gene alamadım ya lan. Altta altta kim geliyor? Kim geliyor? Cellat mı geldi? Gelmedi. Hop draklardan vurduk yavaşladı. Düz vura vura keserim ha. Devam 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 devam. Süper. İleri geri kaç oğlum, geri kaç. Adamı kule altına götürtme. Gundi. Tamam süper. Beni görmedi, beni görmedi, beni görmedi, beni görmedi. Ulan flash ultiye. Hop W'ye basamadan attık ama olsun. Görünmezliğe gir. Azıcık kaç. Sağ sol derken bunun ultisi yoktu en son. Hop bir attım da kap. E, yemedi. Düz vururuz o zaman. İzle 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 izle. Lan. Lan şekil olsun diye durarak attım. İbn ya. Legolas gibi yapacaktım kendimi. <laughs> Muhabbete haydi canım, sen de abartma lan. W'ye basalım. Ama sen de abartıyorsun canım bir yerden sonra yani. O kadar da olmaz. O Q yeseydi ne olurdu onu düşünmek istiyorum sadece. Neyse. Bir dahaki base'de yaparız. Lan bana da bırakın. Bana da bırakın. Şöyle bir Q atalım. Hop. Ne? Aa, oha. Vay gavatlar. Neyse morda bak, morda kasmış ya, F F vermiyorlar, güzel. Şimdi ilk iki item aldık. Şimdi sıra bunda beyler. Bunu da aldıktan sonra üç itemle oyun bitireceğiz zaten. Mavi totemi de alalım. Şunun menzilini görmek için. Morde taşır. Morde. Morde harbi taşır lan Ersin.
Eee sen bu Q'ye bakayım ne olacak sana. Oo güzel. Güzel. Katacım sen benden uzak dur be. Bir Q daha atsam sana eee ne olur. Ay sen dur lan dur dur. Sen niye coşuyorsun? Bir Q daha atsam sana hadi ay. Önce ikinci Q'yu da W'yle atsam ölecekmiş. W yoktu herhalde. Bay bay. Ay sen ye. Sen ye. Aha gitti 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 gitti. Ha başında bekliyor bu da. Bay bay. Bay Gundi bay. Allah ölecek o. Aha canlı çıktı lan. Nasıl çıktın lan canlı, helal olsun valla. İndir onu bebeğim. Sen gel buraya. <laughs> Aha üçlü üçü ben aldım. Nasıl lan? Aha dörtte dört geliyor. Gel lan kata. Q'ya bastım, W'ye de bastım. Ölen top dedi, ilk ölen kendisi oldu Lux bu arada. <laughs> F F'leri. Bak sağ gösterip solda atabilirsiniz bunu da bu şekilde. Karakterin önü dönüyor ya. Orada dur bebeğim. Aha olay bu. yüz gold veriyor adam artık, şu mavi alayım dur. Kardeşim arkanda bak ne var. Arkanda bir şey var. Arkanda bir şey var. Hop şunları şöyle yapsam. Sen de şuna oy. Kayarak öldürdüm ikisini de. Hop düşman geliyor. Düşman geliyor. Gelmiyormuş. Ver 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 ver. Zıng ananı arvadına. Yeter ula yeter. Kule bile hissetmiyor beni. Uzaktan vuruyorum. Kule bile dönmedi bana. O kadar uzaktan vurulur mu diyor vicdansız. E skillimiz de menzili bayağı uzun. Ha. Q kadar nerede bak. Q'ya bak. E'ye bak. Bu ne bu ne? Oba yardık. Şunlar bu ulti. Geri kaç. Orada kal aslanım. Hop. Yar yarmaya devam. Şşş. Arkandakine güvenme. Aa kimde kaldı güzel. Ay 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 ulti geliyor. Ulti geliyor. Q skillim geliyor. Q atıldı. Yarmaya devam. Gelin lan. Nasıl kaçıyor benden? Nasıl kaçıyor benden? Keserim ki. Ama hayır. Ama hayır. Olamaz böyle bir şey. Morde ile ilgileniyormuş bizim takım. Güzeldi, tamam, bir kere öldük, on sekiz kill. Umarım beğenmişsindir kankam. Şu an çıkarken bir abone olursan aşağıdan ve like atarsan sevinirim. Yarın görüşürüz, öpüyorum. Bay bay.
One four eight three six to the nine.
Bir beğenin lan.
Representing the A B Q. What up, biatch?